Evet, Amasya Akyazı köyünden herkese kucak dolusu selamlar. Sağlıklı, sıhhatli yaşayın bulunduğunuz yerde inşallah. Şimdi kış geliyor malum. Havalar soğuyor. Birdenbire hava değişkenlik gösteriyor. Bu durumda vücudumuzun bağışıklık sistemini, antikor seviyelerini falan güçlendirmemiz gerekiyor. Hemen daha önceki videolarda da paylaştığım gibi bir konuya açıklık getirelim. Bir fitoterapi uzmanı olarak konuşuyoruz. Hekim değilim ben. Şimdi yani meyveleri tüketin. Zaten bu sene meyve de pek fazla yok. Her tarafa soğuk vurdu. Don olayı yaşandı biliyorsunuz baharın. Dolayısıyla meyve fazla yok. Fakat meyve olmuş olsa bile bundan 20 sene önceki meyveler gibi değil meyveler. Yani bir tıbbi aromatik bitkiler uzmanı olarak da şöyle bir tecrübe edindim. Bundan 20 sene önceki bitkilerin frekansıyla şu andaki bitkilerin frekansı da bir değil. Sebze meyvelerin de frekansı bir değil. Gerek mevsimsel değişiklikler, gerekse kullanılan kimyasal maddeler, doğal olmayan sebze ve meyveler, yani bırak şifa vermeyi, aslında zehirleniyoruz da diyebiliriz bazı durumlarda. Ha, bu işi çok iyi yapanlar var. Tarım İl Müdürlüğü'nün denetiminde üretilen doğal ya da organik meyve ve sebzeler var. Bunları takip etmek lazım. Şimdi köylüden alıyoruz diyoruz. Köylüler de artık, ben de bir köylü çocuğum ya, köylüler de artık kimyasal kullanıyor. Yani bamya yetiştiriyor. Bamyanın şeyi çok fazla olur. Haşeresi. Ondan sonra bir bakıyorsunuz bit çoğaldığı için ona kimyasal kullanılıyor. Dolayısıyla ne yiyeceğimizi ne içeceğimizi çok iyi bilmemiz lazım. Fakat ben burada esas konuyu takviyelere getirmek istiyorum. Sağlık Bakanlığımızın onaylamış olduğu bazı şey var. İlaç niteliği değil ama takviye niteliği olan. İşte demir, çinko, potas, bakır, magnezyum gibi birçok şeyler var hani takviye olarak aldığımız. Şimdi bazıları da bazı firmalarda çok güzel bir çalışma yapmış. Hem vitaminleri, mineralleri, kolajenleri bir araya toplamış. Tek vitamin olarak insanların hizmetine sunmuş. Bu bazıları kaliteli olanları da arayıp bulmak lazım.
Şimdi saç dökülüyor. Neden? Çünkü kolajen zayıflığı var. Saçla ilgili kolajen zayıflığı var. Göz sıkıntısı var. Gözle ilgili kolajen sıkıntısı. Kilo almış, göbek yapmış. O kilo metabolizması kolajeni de var. Onun da ayrı. Hani vitaminler gibi kolajenlerde. Dolayısıyla <clears throat> bunların hangisinin eksik olduğu, hangisiyle bunu tamamlayabileceğinizi bilmek lazım yani. Şimdi yeni çıkan cihazlarla bu kolayca tespit edilebiliyor. Frekans kuantum cihazlarıyla mesela bir tane de biz aldık. O cihaza girdiğiniz zaman bütün her şeyinizi zaten frekans yöntemiyle döküyor. Aynı zamanda o dökülen eksikliklere de ben fitoterapi uzmanı olarak hangi bitkinin takviye olarak alınabileceğini ya da dışarıdan takviye hapı alınabilecek markalar varsa, ben reklam niteliğini yapmam şimdi. Onları teklif ederim. Yani bir eczaneciyle bu konuyu görüşmek lazım. Eczaneciler biliyor. Ona göre de alıp hangi gün, hangi tarihte kullanılması gerekiyor. Onları da iyice bellemek lazım. Şimdi bir kere kadınların en çok ihtiyaç duyduğu, kışı rahat geçirebilecek ya da kadınsal hastalıklarda menopoz dönemlerindeki önce ve sonraki dönemlerdeki rahatsızlıkları kolay atlatabilmeleri için hem magnezyum, ama magnezyumun da altı içerikli magnezyum olsun. Yani tek içerikli ya da 2-3 yeterli gelmeyebilir. Şimdi hem magnezyum hem B12 hem demir hem çinko gibi takviyeler alması lazım. Şimdi ben kendimden örnek vereyim. Ben haftada 1-2 sefer magnezyum 3 6 içerikli magnezyum alıyorum. Onu fazla aldığınız zaman da alerji yapıyor. Bu sefer kaşıntı da yapıyor. Onun haricinde B vitamini içerikli olanlar, D vitamini çok çok önemli. D vitamini çok yani gerekli olan bir şey. D'leri. Ondan sonra bunların hangisi eksikse ona göre ben kendime takviye yapıyorum zaten. Şimdi mesela limondan, portakaldan öyle C vitamini takviyesi alamazsınız artık. Eskisi gibi değil. Bir çuval limon tüketeceksin. Zaten mideni deler. Onun için hazır bu konuyla ilgili takviyeler var. Onu almak lazım. Hap şeklinde olanlar daha iyi. Yavaş yavaş midede salınım yapar, alınır. Bunun sıvı, damla, buna benzer şeyler de pek tavsiye etmiyorum. Şimdi Kolajenleri mutlaka alın. Kolajen eksikliğiniz varsa dikkat edin. Mesela sindirim sistemi ile alakalı kolajende bir sıkıntı varsa, eksiklik varsa bunu almanız gerekiyor. Rahat bir yemek sonrası rahat sindirim olabilmesi için. Yani hekiminize gidip tam kan tahlili yaptırın, vitamin eksikliklerinizi yaptırın. Buna göre tedbirinizi alın. Yani hekimler bazen unutabilir, anlayamayabilir. Siz kendi doktorunuz kendiniz olun. Ne eksiğiniz varsa oradan anlayın. Yani şimdi artık eskiden güneşten bileklerimizden 10-15 dakikada D vitamini alıyorduk ya, o da yok şimdi. Yani güneşin bile o şeyi verme gücü pek kaliteli değil yani. Yani benim söyleyeceğim o ki tedbiri şimdiden alın. Takdir Allah'a kalsın. Ben bütün gelen danışanlarımla konuşuyoruz böyle. İlla bir şifalı bitki. Tamam, şifalı bitki var. Yani bugün eğer doğadan güzel kara hindiba kökü ya da çayı, bitkisi, çiçeği toplanırsa iyi bir şey. Isırgan yine doğal olarak bulunursa güzel. Ben mesela dağları geziyorum. Dağlardan mesela yakı otu. Onun frekansını ölçerim. Eğer o bitki frekansı bana uyuyorsa toplarım. Yoksa almam onu. Orada çoğalıyor gidiyor. Fakat en çok dikkat ettiğim şey şehirlerden uzak doğal ortamları bulmak ve oralardan ihtiyacım kadar toplamak. İhtiyaç fazlasına gerek yok. Doğaya saygı göstermek çok önemli bu durumda. Arkadaşlar bu şifa ile ilgili çalışmalar danışanların bana gelip benim şöyle bir sorunum var, hangi bitkilerle ben bunu temin edebilirim ya da tedavi edebilirim kendimi diye soranlara biz tabii yol gösteriyoruz, anlatıyoruz. Bitkilerin tüketimi konusunda böbrekleri ve karaciğeri sıkıntıya sokabilecek şeylerden kaçınmak gerekiyor. Sıradan rastgele bilmeden bitki tüketimi sakın ola yapmayın arkadaşlar. Telefon edin, arayın, sorun. <laughs> Ama gece yarısı da beni uyandırmayın ya lütfen. Adam gece yarısı telefon ediyor saat 11.30-12. Hocam anamın dizleri ağrıyor. Ne yapayım ya? Ben bu saatte ne yapabilirim ona? Yani onun elbette bir şifa yöntemi var. Ya ben yine de <laughs> sitem etmiyorum, kızmıyorum yani. Yani arayayım, demek ki kafasına o anda gelmiş aramış. Fakat biraz da benim dinlenmeye ihtiyacım var. Gerçekten biyoenerjide çalışması yaptığım için sürekli omuzlarım, kollarım, bileklerim çok ağrıyor.
6-7 kişiye bu işi yaptığım zaman geri kalan zamanda da biraz bedenin dinlenmesi lazım. Çünkü enerji harcıyoruz sürekli. Yani buna saygı gösterirseniz, anlayış gösterirseniz çok çok memnun olurum. Size her gün dua ediyorum. Danışanlarım hepsine şifa bulmaları için. Allah'a emanet olun. Sağlıklı, sıhhatli yaşayın. Bulunduğunuz yer hoş olsun, neşeli olsun. Allah'a emanet olun.